Merhabalar, Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere başta çeyizlik yelekleriniz olmak üzere baharlık, yazlık ve kışlık istediğiniz her türlü örgünüzde kullanabileceğiniz oldukça gösterişli bir örnek hazırladım. Örneğimize yakından bakalım. Örneğin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Bu arada örnek 21 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben yine hemen örnek üzerinde göstermek istiyorum. Örnek buraya kadar 21 ilmek. Ben size anlatım yaparken bir motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için 21 ilmek artı 2 de kenar ilmeği olmak üzere toplamda 23 ilmek üzerinden anlatıma başlayacağım. Dilerseniz örneğimizin yapılışına hemen geçelim. İlk sıramızda kenar ilmeğini aldıktan sonra bir ters, 4 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Sırada gelen ilmeği ise 2 kere dolayarak düz örüyorum. Ve arkasından 9 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ve yine sırada gelen ilmeği 2 defa dolayarak düz örüyorum. 4 düz, bir ters ve kenar ilmeği. Örneğin arka yüzünde ve ikinci sırasında ise ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ters ve iki kere doladığım uzun ilmeği ise örmeden sağ şişe alıyorum. Yine ters gördüklerim ters.
Uzun ilmeği açarak sağ şişe alıyorum. Örmeden ters gördüklerim yine ters, bir düz ve kenar ilmeği. Ön yüzde ve 3. sırada kenar ilmeğini aldıktan sonra bir ters örüyorum. 3 düz ve 4. düzü 2 kere dolayarak örüyorum. Burada uzun ilmeğimiz var. Uzun ilmek ve 3 ilmeğin yerini değiştireceğiz. İlmeği atlıyorum. Arka kanattan 3 ilmek ile uzun ilmeğin yerini değiştiriyorum. Uzun ilmek sola doğru, 3 ilmek de sağa doğru. Ve bu 3 ilmeği düz olarak örüyorum. Uzun ilmek ve arkasından gelen bir düz ilmeği ise ikisini beraber arka kanattan örüyorum. Bu şekilde. Doluyorum. Bir düz. Tekrar doluyorum. Burada 4 düz ve bir uzun ilmeğin yerine iç tarafa doğru yer değiştireceğiz. 4 ilmeği atladım. Uzun ilmeği sağa doğru alıyorum. Bu 4 ilmeği de sola doğru yer değiştiriyorum. İlmeği sol şişe taktım ve yine ilk uzun ilmekte yaptığımız gibi arkasındaki bir düz ile beraber örüyorum. 3 tane düz, bir ilmeği 2 defa dolayarak örüyorum. 3 düz, bir ters ve kenar ilmeği. Arka yüzde ve 4. sırada ilmekleri yine gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğini aldıktan sonra düz gördüğüm ilmeği düz, ters gördüklerim ters, uzun ilmeği yine örmeden sağ şişe alıyorum. Ters gördüklerim ters, dolamış olduğum ilmeği de ters olarak örüyorum. Yine ters ilmek ters, dolamış olduğum ilmek ters.
Uzun ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. Yine tersler ters, düzler düz. Örgü boyunca da arka yüzü bu şekilde örüyoruz. Ve kenar ilmeği. Ön yüze ve 5. sıraya geldik. Bu sıramızda da kenar ilmeğinden sonra bir ters, iki düz örüyorum. 1, 2. Üçüncü düzü yine iki defa dolayarak örüyorum. Uzun ilmeğimize geldik. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Arka taraftan 3 ilmek alıyorum ve düz ilmeği sola, 3 ilmeği de sağa doğru yer değiştiriyorum. 3 ilmeği düz olarak örüyorum. Düz ilmek ve uzun ilmek ve bir düz ilmeği de yine beraber arka taraftan örüyorum. Doluyorum. 3 tane düz. Doluyorum. Yine 4 ilmek ve bir uzun ilmeğin yerini değiştiriyorum. Uzun ilmeği sağ tarafa, 4 ilmeği de sol tarafa yer değiştiriyorum. Uzun ilmek ve yine arkasındaki bir düz ilmeği beraber örüyorum. 3 düz, bir ilmeği iki defa dolayarak örüyorum. 2 düz, bir ters ve kenar ilmeği. Arka yüzü yine aynı şekilde örüyoruz. Ön yüze ve 7. sıraya geldik. Kenar ilmeğinden sonra bir ters, bir düz örüyorum. Ve ikinci düzü iki kere dolayarak düz örüyorum. Yine uzun ilmek ve 3 ilmeğin yerini değiştiriyorum. Arka taraftan 3 ilmek aldım. Uzun ilmeği sola, 3 ilmeği de sağa yer değiştirdim. 3 ilmeği düz olarak örüyorum. Bir düz ilmek ve uzun ilmeği beraber arka taraftan düz örüyorum. Doluyorum. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Doluyorum. Yine ilmek değiştiriyoruz. 4 ilmek ve uzun ilmek. Uzun ilmeği sağa doğru, 4 ilmeği de sola doğru yer değiştiriyorum. Uzun ilmek ve bir düz ilmeği beraber örüyorum. 3 düz, Bir ilmeği iki defa dolayarak örüyorum. Bir düz, bir ters ve kenar ilmeği. Arka yüzü yine aynı şekilde örüyoruz. Ön yüze ve 9. sıraya geldik. Bu sıramızda kenar ilmeğini aldıktan sonra bir ters ve bir düzü iki kere dolayarak örüyorum. Yine uzun ilmek ve arkasındaki 3 ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Arkadaki 3 ilmeği yine sağa doğru, uzun ilmeği de sola doğru yer değiştiriyorum. Ve 3 ilmeği düz olarak örüyorum. Bir uzun ilmek ve bir düz ilmeği beraber arkadan düz olarak örüyorum. Doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz. Doluyorum. 4 ilmek ve uzun ilmeğin yerini yine değiştiriyorum. Uzun ilmeği sağa doğru, 4 ilmeği de sola doğru yer değiştirdim. Yine uzun ilmek ve arkasındaki bir düz ilmeği beraber örüyorum. 3 düz, bir düzü iki defa dolayarak örüyorum. Bir ters ve kenar ilmeği. Arka yüzü yine aynı şekilde örüyoruz. 11. sıramıza geldik. Bu sıramızda da kenar ilmeğinden sonra bir ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir uzun ilmek ve 3 ilmeğin yerini yine değiştiriyorum. 3 ilmeği düz örüyorum. Uzun ilmek ve düz ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane düz. Doluyorum. Yine uzun ilmek ve 4 ilmeğin yerini değiştiriyorum. Uzun ilmek ve bir düz ilmeği beraber düz olarak örüyorum. 3 düz.
Bir ters ve kenar ilmeği. Arka yüzü yine aynı şekilde örüyoruz. Arka yüzü de ördükten sonra örneğimizi toplamda önlü ve arkalı olarak 12 sıra örerek bitirmiş olduk. 12. sıramızdan sonra yine ilk sıramıza dönüp örneği tekrar baştan kuruyoruz. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.